iki bin on sekiz yılında hayatını Başak Diker ile birleştiren Hacım Diker, bin erkekte bir görülen Klinifelter hastalığını taşıdığını öğrendi. Hacım Diker yedi aylık bir tedavi süreci ve geçirdiği operasyonun ardından sağlığına kavuştu. Genetik nedenlere bağlı olarak gelişen Klinifelter hastalığının azospermiye, sıfır sperm, neden olduğunu söyleyen Profesör Doktor Bülent Erol, başarılı geçen operasyon sonrası çifte gebelik müjdesi verdi. Enfeksiyon sebebiyle doktora başvuran çifte çocuk sahibi olamayacakları söylendi. Hacım Diker, yaptırdığı test sonuçlarına göre bin erkekte bir görülen Klinifelter hastalığını taşıdığını öğrendi. Hastalığın adını dahi ilk kez duyan çift büyük bir yıkıma uğradı. Taşıdığı genetik hastalık doğrudan azospermiye, sıfır sperm, yol açan ve doğal yollarla baba olması neredeyse imkansız olduğu belirtilen Diker'in tedavisini Bahçeci Tüp Bebek doktorlarından üroloji uzmanı Profesör Doktor Bülent Erol gerçekleştirdi. yedi aylık ilaç tedavisi ve başarılı bir operasyon sonrası baba olan ve Umut'u kucağına alan Hacım Diker, baba olman imkansız dedikleri an büyük bir travmaydı, problem benden kaynaklandığı için hep kendimi suçladım. Çok şükür oğlumuz dünyaya geldi, mucizemize kavuştuk gibi hissediyorum, dedi. Baba olman imkansız dediler. İzmir'de yaşayan Hacım Diker, yirmi altı ve Başak Diker, yirmi dört, iki bin on sekiz yılında evlenerek mutluluklarını taçlandırdı. Başak Diker'in balayı sonrası yaşadığı bir enfeksiyon sebebiyle çift doktora başvurdu. Doktorlar enfeksiyonun Hacım Diker'den kaynaklanabileceğini düşünerek kapsamlı bir değerlendirme yapmak istedi. Çıkan test sonuçları çiftin büyük bir şokla karşılaşmasına sebep oldu. Enfeksiyon problemini çözmek için gittikleri doktordan çocuk sahibi olamayacaklarını öğrenerek çıktılar. Hacım Diker, bin erkekte bir görülen Klinifelter hastalığını taşıdığını ve bu genetik hastalığın baba olmasına engel olacağını öğrendi. İlk defa duydukları bu hastalık daha önce hiçbir belirti göstermemişti. Doğal yollarla çocuk sahibi olamayacaklarını öğrenen çift vakit kaybetmeden İzmir'de bir doktorun kapısını çaldı. Gittikleri doktor ameliyat olunması gerektiğini söyleyince farklı bir doktordan da görüş almak isteyen çifte ikinci gittikleri doktor, ameliyat olsan bile baba olman imkansız, dedi. Çaresiz kaldıklarını düşünen çift İstanbul'un yolunu tuttu. İstanbul'da operasyon sonrası tüp bebek tedavisi olan çiftin ilk çabaları olumsuz sonuçlandı. Vakit kaybetmeden ikinci kez tüp bebek denemek isteyen çift Profesör Doktor Bülent Erol ile tanıştı. Hacım Diker'e yedi aylık ilaç tedavisi uygulandı ve arkasından bir operasyon geçirmesi gerektiği söylendi. Operasyon sonrası ortaya çıkan spermlerle üç adet sağlıklı embriyo elde edildi. Transfer edilen bir embriyo ile çifte gebelik müjdesi verildi. on dört Mayıs iki bin yirmi bir'de doğan bebekleri Umut ile mucize yaşadıklarını ifade eden çift, kesinlikle çocuğunuz olmaz sözleri bizde travma etkisi yarattı.
Psikolojik olarak çok yıprandık. Çocuğu olan arkadaşlarımızla bile görüşmek istemiyorduk. Geride dondurduğumuz iki embriyomuz daha var. En kısa zamanda Umut'a kardeş istiyoruz. Kesinlikle olmaz diye bir durum yokmuş. Anne baba olmak çok farklı bir duyguymuş. Mutluluğumuzu tarif etmek imkansız, diye konuştu. M I K R O T E S E operasyonu sonrası kaliteli spermler bulundu. Tedavi sürecini başarıyla yürüten Profesör Doktor Bülent Erol uyguladığı tedavi yöntemiyle ilgili şu değerlendirmelerde bulundu. Hastamız ilk geldiğinde daha önce mikrotese operasyonu geçirmiş ve tüp bebek denemesi olumsuz sonuçlanmıştı. Hastanın yapılan muayenesinde testis çapları çok küçüktü, üstelik bir mikrotese ameliyatı da geçirmişti. Sperm bulma olasılığı çok düşüktü. Hormon tetkikleri ile gerekli değerlendirmeler yapılıp yeniden deneme kararı alındı, ihtiyaç duyulan tedaviye başlandı. Tedavinin yedinci ayında yapılan değerlendirmelerle artık mikrotese için uygun zaman olduğu tespit edildi. Bu defa hazırlıklar tamdı ve mikrotese yapıldı, çok kaliteli spermler bulundu. Ardından mikroenjeksiyon yöntemi ile sağlıklı embriyolar oluştu. Tek